Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli müşterilerimize ve takipçilerime 8.115 metrekare olan bir tarlamıza getirdik sizleri. Yerimiz Gönen Ortaoba Mahallesi'ndedir. Resmi kadastro yolu yoktur. Yola 250 metre mesafesi vardır. Yatırımlık bir bölgedir. Arıcılık ve hayvancılık için uygun bölgedir. Tarlaya yakın akan çeşme vardır. O bölgede su sorunu yoktur. Sondaj ile su bulunur. Çok güzel bir manzarası vardır. İster hobi bahçesi isterseniz bağ bahçe yapabilirsiniz. Etrafı ormana cephelidir. 350 dönüm orman vardır. Yerine göre %15 ila %25 arası meyilliği vardır. Gönen'e 25 kilometre mesafededir. Gönen'de Türkiye'nin en büyük Marmara Organize Sanayi Bölgesi yapımı devam ediyor.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbaks karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.